Merhaba arkadaşlar. Hepiniz Oya Bohçam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şurada gördüğünüz düz renk yeşil yazmama çok tatlı, çok şık, çok da kolay diyebileceğimiz bir model paylaşacağım. Modelimiz tek sıra ilerliyor arkadaşlar. Tek iple yapılıyor. Başlamanızda bitirmeniz bir olacaktır. iki üç günde bitirebileceğiniz, hatta işlediğinizde bir günde bile bitirebileceğiniz bir model. Şöyle Leylak marka iki yüz elli numara bir ip kullanacağım ben. Yazmamla aynı tonlarda olan. Şimdi hemen modelimizin yapılışına geçebiliriz. Kanalıma abone değilseniz eğer abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Yanındaki bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde benim her gün atmış olduğum oya modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz arkadaşlar. Videomun sonunda da videomun altındaki yorum yaz kısmına da yorumlarınızı bırakıp videomu beğenirseniz bana destekleriniz destek olursanız memnun olurum arkadaşlar. Şu şekilde ilmeğimi oluşturdum. Şöyle ben ikişer zincir çektiğim tığlamamın herhangi bir tanesinin altından giriyorum. İpimi buraya sabitledim. Burada bir tane zincir çektim. Bir tane çok küçük bir örümcek yapıyorum. Örümceğimiz çok büyük olmasın arkadaşlar. İki kez baş aldım. İki tığlama atlıyorum. Üçüncü tığlamamın altından giriyorum. iki, iki, iki şeklinde çıktım. Burada bir, iki, üç zincir çektim. İki kez baş aldım. Yaptığım trabzanın altından girdim. iki, iki, iki alarak çıktım. Pardon, yukarıda bu şekilde yapacak. Bir baş alıyoruz burada. Burada bir kez baş alıyorum. Orayı tekrarlıyorum. Battım. iki, iki alarak çıktım. Bir kez baş aldım, battım. iki, iki alarak çıktım. Bir kez baş aldım, battım. iki, iki alarak çıktım. Bir kez baş aldım. Battım. iki, iki alarak çıktım. beş tane bu şekilde trabzan yapıyorum. Şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Modelimin arka tarafını çevirdim. Yaptığımız ilk trabzanın arasından giriyorum. Yuvamı buraya sabitledim. Burada şimdi üç zincir çektim. Modelimin tekrar ön tarafını çevirdim. İki kez baş alıyorum şimdi. Yaptığımız yuvadan girdim.
iki, iki, iki alarak çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yaptığım trabzanın altından girdim ve kapattım. Yine iki kez baş aldım. Aynı yuvaya girdim. iki, iki, iki alarak çıktım. dört tane zincirimi çektim. Bu yaptığımız trabzanın arasından da girerek kirpiğimi oluşturdum. Yine iki kez baş aldım. Battım aynı yuvaya. iki, iki, iki alarak çıktım. dört tane zincirimi çektim. Yaptığım trabzanın arasından girdim. Yine iki kez baş aldım. Yaptığım yuvadan giriyorum. iki, iki, iki alarak çıktım. dört zincirimi çektim. Son yaptığım trabzanın arasından girdim, kapattım. Son trabzanımı yapıyorum. İki kez baş aldım. Yaptığım yuvadan girdim. iki, iki, iki alarak çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Yaptığım son trabzanımın arasından girdim. Bu şekilde beş tane kirpikli trabzan yapıyoruz. Bir tane zincir çektim. Bir tane küçük boy bir örümcek yapıyorum yine baştaki gibi. Örümceğimiz çok büyük olmayacak. Şöyle minik bir örümcek. Örümceğimizi iki tığlama atlıyorum. Üçüncü tığlamamın altından giriyorum. Baş almadan buraya sabitledim. Tekrar bir tane zincir çekip aynı boylarda bir örümcek yapıyorum. Bu şekilde. İki kez baş aldım. İki tığlama atlıyorum. Üçüncü tığlamamın altından giriyorum. iki, iki, iki şeklinde çıktım. Bu şekilde bir trabzan oluşturdum. üç zincirimi çektim. Bir kez baş aldım. Yaptığım trabzanın altından girdim. iki, iki alarak çıktım. Bir kez baş aldım. iki, iki alarak çıktım. iki, iki alarak çıktım. üç oldu. dört ve beş. beş tane bu şekilde trabzan yapıyorum.
beş zincirimi çektim. Modelimin arka tarafını çevirdim. Yaptığım ilk trabzanımın arasından girdim. Kapattım. üç zincir çektim. Ön tarafını çevirdim modelimin. Yine iki kez baş aldım. Battım yuvamdan. iki. Burayı tekrarlıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yaptığım trabzanın arasından girdim. Baş almadan kapattım. iki kez baş aldım. iki, iki, iki alarak çıktım. dört zincirimi çektim. Kapattım. Biraz daha. Yine burada beş tane bu şekilde aynı ilk yaptığımız gibi kirpikli trabzan yapıyoruz. Bu şekilde kirpikli trabzanlarımı yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum. Bir tane küçük örümcek yapıyorum. Örümceğimizi şu şekilde iki tığlama atlıyorum. Üçüncü tığlamamın altından sabitliyorum baş almadan. Tekrar bir zincir çektim. Küçük bir örümcek daha yapıyorum. İki kez baş aldım. İki tığlama atlıyorum. Üçüncü tığlamamın altından girdim. iki, iki, iki alarak çıktım. Hemen şurayı. üç zincirimi çektim. Bir kez baş aldım. Trabzanımın altından beş tane trabzan yapıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Modelimin arka tarafını çevirdim. bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar ön tarafını çevirdim. İki kez doladım tığıma ipimi. Aynı şekilde iki, iki, iki alarak çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Battım. dört zincirimi çektim. Battım. İki kez baş aldım. Trabzanlarımı yapıyorum. Bunu da yapıp size göstereceğim arkadaşlar. üç, dört oldu ve son. Örümceğimi de yaptım. Üçüncü tığlamaya sabitliyorum. Burada şöyle göstereyim yaptığım kısmı. Modelimiz bu şekilde olacak arkadaşlar. Ben bunu çoğaltacağım. Çoğalmış halini paylaşacağım Instagram'dan. Anlamadığınız bir yer olursa birazcık videomu geriye sarıp tekrar izleyebilirsiniz. Kanalıma ücretsiz abone ol yazısını tıklayarak abone olabilirsiniz. Videomu da videomun altındaki beğen butonuna basarak beğenebilir, yorum, yorumlarınızla da bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.